Herkese merhaba. Engelsiz Buluşma'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir konu ve yeni bir konukla karşınızdayız. Bu hafta aramızda Ezgi Eken var. Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, Ezgi Hanım insan kaynakları uzmanı ve aynı zamanda da e, S C A, Spinoserebellar Ataksi e, rahatsızlığı konusunda ciddi çalışmalar yapan bir aktivist. E, ben bir cümleyle anlattım ama siz biraz kendinizden bahseder misiniz Ezgi Hanım?
Ee, sizin bahsettiğiniz gibi insan kaynakları uzmanıyım. otuz iki yaşındayım ve iki bin yirmiden beri de e, S C A rahatsızlığını anlatmaya çalışıyorum ülkemizde. S C A nedir diye soracak olursanız beyincik küçülmesi rahatsızlığı var. Ben de genetik olarak var. Hem ben benim beyinciğim küçük pozisyonda hem de abimin küçük pozisyonda ve beyinciğimiz küçük olduğu için de denge ile ilgili gerek yürüme, gerek el kol becerisi, gerek motor becerileri konuşmamız bir tık daha yavaş hareket ediyoruz ve bu hastalık dünyada da nadir bir hastalık. Türkiye'de de nadir bir hastalık ama görüntülenme sayısı her geçen gün arttığı için e, nadiri de aşmasına çok az kaldı. Ve bu hastalık hem biz gibi e, genetik olarak doğuştan olabiliyor hem de sonradan edinilebiliyor. O yüzden özellikle sonradan edinilenler için ya da doğuştan e, bu hastalığa sahip olup ne yapacağını bilmeyenler için internet veri havuzuna ben S C A hastalığıyla ilgili bir şeyler yüklemek için YouTube'da, Instagram'da aktif bir şeyler yapıyorum. Gündelik hayatımı paylaşıyorum.
Evet. Şimdi tabii e, hastalığı e, konuşacağız, konuşmamız gerekiyor. Daha fazla kişiye ulaşmamız gerekiyor. Ama aslında önce e, Ezgi Eken'i biz merak ediyoruz. Ben e, kısmen biliyorum, e, alanda ciddi çalışmalarınız var. E, yayın öncesi ettiğimiz sohbette de e, siz hem kendinize ve hem yaptığınız işe dair e, eğlenceli tanımlamalarda bulundunuz. E, biraz biraz oradan aslında gidelim e, istiyorum ben tabii ki. E, Ezgi Eken ne yapar?
Ezgi ben
Ezgi Eken bu S C A aktivistliğini nasıl yapar? İnsan kaynaklı, insan kaynakları uzmanı, e, oradaki e, Yaşamı nasıldır? Birazcık böyle kendinizden.
Evet, Ezgi şu an iki bin yirmiden önce de öyleydim ama iki bin yirmiden önce ve sonra ikiye bölündüm. Ben on iki yıldır insan kaynakları uzmanıyım ve bu mesleği çok seviyorum. Çünkü e, ben insanlara dokunmayı, sohbet etmeyi, konuşmayı çok seviyorum ve hastalık ilerleyici bir hastalık olduğu için on sene önce işe başladığım noktada e, aynı görselde değilim, aynı hitapsalda değilim. O yüzden e, her gün aslında bu hastalığıma inat çok çaba e, yapmam gereken bir mesleğim var. Çünkü e, her gün işe bakımlı gitmem gerekiyor. Her gün mülakatlarım olduğu için bir tık daha konuşma pratiği e, yapıp e, konuşmamın takılmadan ilerlemesi gerekiyor. Bastonla yürüyen biriyim ve ekip arkadaşlarıma, iş arkadaşlarıma bu bastonun öcü olmadığını, e, engelli insanların kötü olmadığını anlatmam gerekiyor. E, gibi bu hayatta bunlarla e, savaşıyorum. Ama iki bin yirmiden sonra da <clears throat> e, sosyal medya aracılığıyla interneti kullanarak ben şunu dedirtmeye çalışıyorum insanlara. Yıllarca bize bir engeli acındırarak anlattılar. Evet, S C A çok e, zor bir hastalık. Çözümü yok, tedavisi yok ve ilerliyor. Yani belki de bundan üç gün sonra tekrar görüşsek ben üç günde bile değişebileceğim. Evet, kötü bir hastalık. Ama kötüyü konuşmak bizi, yani tüm insanları mutsuz eder. Mutsuz edince de modumuz düşer. Yani doktor değiş, değilim ama modumuz düştükçe bağışıklığımız düşer, depresyona gireriz ve ben bunu istemiyorum.
Evet.
Ben o bardağın doğru tarafını, hayatın renklerini görmeyi seviyorum. E, S C A kardeşlerde de e, işin özünde ağlamayan engeli, bastonuyla barışık engelliyi anlatmak istiyorum. Evet, bu bastonu kullanmak hemen kolay olmadı. İlk e, dedemin dedemin bir bastonuyla başlamıştık ve dede bastonunun rengi bir tık bana utanç veriyordu. Belki de o zamanlar tam engelimi yüzde yüz kanıksayamamıştım. Sonrasında ben rengi seviyorum, neden sarı olmasın, neden pembe olmasın derken bir baktım ki bu renk beni de iyileştiriyor.
Evet.
E, S C A'yı da daha e, istediğim tonda gülerek anlatmama e, yarıyor. O yüzden bunları yapıyorum ben.
Neden sarı? <laughs> Şimdi yayın öncesinde konuştuk onu.
Neden sarı? E, bir sürü rengim.
Bastonunuzu kendiniz boyadınız değil mi? <laughs>
Evet, e, kendim boyuyorum. Öncesinde de e, bir ablamız yardımcı oluyordu bize ama artık kendimiz boyuyoruz. E, sarı, hani yaz geldiği için bir yaz kreasyonu açtım. Sarı, mavi, e, işte turuncu, bir tık daha fosforlu yeşil, yaza uygun renkler. Çünkü benim kendimi motive etmediğim sürece e, hastalığım hemen beni yıkmaya müsait. Yani ben şuradaki sohbetten mutsuz ayrılayım, yürürken düşerim. Ve ben düştüğümde kimse kaldırmayacak. İlla ki insanlar var kaldırabilir, annem kaldırabilir, abim kaldırabilir ama ben o acıyı tek çekiyorum.
Evet. Tabii.
Ve e, ben insanlar bana acıyacak diye, engelli diyecek diye mutsuz etmek istemiyorum kendimi.
Evet.
Mutlu olmak ve mutlu olduğumda da mutlu hareketli halimi çok seviyorum.
Aslında zaten çok çok enerjiksiniz. Yani biz henüz tanıştık sizinle ama enerjinizden ben bile etkilendim.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani e, bu çok güzel bir şey.
Ne güzel.
Bu aslında e, herkesin ihtiyacı olan bir şey. Yani yaşamın içinde sıkıntılar, sorunlar hep var.
Evet. İlla ki var.
Herkesin yaşamının içinde var. Ne kadar enerjik yaklaşabiliyorsak, ne kadar pozitif bakabiliyorsak yaşama, o kadar keyif alıyoruz ve o kadar önümüze gelen sorunları da daha hızlı çözebiliyoruz.
Evet.
Daha e, kendimizi dinç tutabiliyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi izleyicilerimiz bilir, biz e, her konuğumuzla e, şunu da konuşuyoruz. Biz engelli olan e, taraftayız. E, bir de e, toplumla birlikte yaşıyoruz ve bu konunun, yani engellilik konusunun toplumsal boyutu da var. İşte hep konuşuyoruz. Daha önce psikologumuz geldi, avukatımız geldi, ergoterapistimiz geldi. Hepsiyle ayrı ayrı kendi meslek bakış açılarından değerlendirdik. Ee, ve herkesin de münferit söylediği şeyler benzeşiyor da ayrışıyor da. Ee, siz de yaşamın içerisinde bir engellisiniz. Ee, bugüne gelene kadar, bu aktivistliğe ulaşana kadar, mesleki kariyerinizi yapana kadar e, hangi sorunlarla karşılaştınız ve daha da önemlisi bunları nasıl çözdünüz, nasıl üstesinden geldiniz?
Ya e, bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Ben toplumdaki o kent planlamasıyla ilgili ya da kısıtlı maddi imkanlarla olan ilgili olan konuların dışında bunu yanıtlamak istiyorum. Çünkü atıyorum kaldırım yükseltir, bu düşürülür. Ne bileyim e, maddi durumum yeterli değildir, walker alamıyorumdur, bastonla yürürüm. Bunlar bence aşılır bir şekilde, gerekirse birinden destek istenir. Ama benim bence hani siz sorunca bir daha düşündüm. Bizim engellilerin, benim burada yaşadığımız sorun bence kişiler bize sorun yaşatıyor. Ben Ankara'ya on yıl önce geldim ve bastonu da beş senedir kullanıyorum. beş sene öncesinde Eryaman'da oturuyorum. Eryaman'da olsun, hangi metroyu kullanırsam kullanayım, hangi otobüsü kullanırsam kullanayım, bir karşıdaki otobüs şoförünü, güvenlik görevlisini ya da yolcuyu bir sarhoş olmadığıma ikna etmem gerekiyor gibi bakıyorlar.
Evet.
Evet, bir sözel bana böyle bir şey demiyorlar. Ama öyle bir meraklı bakış var ki bu gerek oradaki yolcunun çocuğu olsun, bastona, yani bana bakıyor, sarhoş mu diyor. İster istemez bazen salyam da kaçıyor. Ee, salyası kaçan, dengesiz yürüyen insan hala toplumda eşittir sarhoş demek.
Evet.
O yüzden benim yaşadığım bu toplumdaki zorluklar toplumla alakalı.
Evet.
Hani bir e, şurada şunu yaşadım, düştüm. Bu düşülür, bir daha oraya takılmam, düşmem. Ya da birine derim kaldırır. Ama ben insanların bakış açısıyla çok zorluk yaşıyorum. İşte otobüse biniyorum, ne bileyim tükürerek konuşuyorum ister istemez. Hani e, hastalığım benim sadece yürüyüşüm de değil, bedenimin her yerini etkiliyor. Sizi net göremiyorum misal. Hastalıktan dolayı gözümde nistagmus var. El hareketlerimi iyi kullanamıyorum. İster istemez nefesimi, ağız hareketlerimi de iyi kullanamıyorum ve atıyorum ister istemez bir otobüse bindiğimde bir hapşurduğumda yandaki koltuktaki bana bakıyor. Ve ben hani bana bakmak ve beni rahatsız etmek yerine iyi misin, sana yardımcı olabilir miyim? Galiba boğazına bir şey takıldı deseler zaten biz anlatıyoruz. Yani bunu tüm engelliler olarak biz diyorum burada.
Evet. Tabii yani şöyle e, engel türü e, ya da işte e, hangi hastalıktan kaynaklanan engel olursa olsun hep konuşuyoruz. En büyük problem, en büyük sorun e, toplumun engelliliği normalleştirememesi ve hala bir önyargıyla yaklaşıyor olması.
Bu noktada şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu önyargı, e, bu anormal bakış daha düz ifadeyle e, nasıl aşabiliriz? Yani siz e, karşınızda toplum olsa e, ona ne onlara ona ne dersiniz? E, onu merak ediyorum.
Ee, bu hemen değişecek bir e, şey değil. Bu bir süreç gerektiren bir şey tahminimce ve e, engellileri nasıl normalleştiririz? Atıyorum okula gideriz, okulda öğretmen engelli. Engelli öğretmen de var. Doktora gideriz, normal doktor da var, engelli doktor da var. İşte çaycıya gideriz, normal çaycı da var, engelli çaycı da var. Galiba görünürü fazla olursak biz kabulleniriz. Ama şu an ne yazık ki toplumumuzda bu keza benim engelimi yaşayan arkadaşlarımı yüzde yüz biliyorum. Diğer arkadaşlarım da öyle. Toplumda yüzde yetmişinde kendimce benim istatistiğim bu. Bir dışarı çıkmayalım. Zaten bizim bir defomuz var, engelimiz var deyip dışarıdan kaçınıyorlar. Ve dışarıda biz görünmediğimiz sürece bu asla değişmez. Engelli başbakan da olmalı, engelli milletvekili de olmalı, engelli doktor da, dişçi de. Evet, çok mümkün değil. Özellikle benden çok doktor olmaz çünkü el hareketlerim iyi değil. Ama illaki bir, bir yerde görünür bir iş yapabilirim. Simitçi olabilirim, markette manavcı olabilirim, olabilirim ve görünür olmaya, çok görünür olmaya başladığımızda da farkındalığımız artar ve artık engelli kasiyer, engelsiz kasiyer değil de kasiyerlerimiz diye bizi artık tek seferde ayrıştırma yapmadan e, toplum kabul eder.
Aslında e, siz insan kaynakları uzmanısınız ve şeyde alanda e, insan kaynaklarını, e, insan kaynakları çalışanlarını tanımlarken presentable denen bir kavram vardır işte. E, belli bir fiziksel e, nitelikler vardır. Yani belki yazılı olmayan kurallardır ama onlara bakılır işte hani böyle. Ama bu anlamda siz e, birçok insana çok güzel bir e, rol model e, oluyorsunuz. İnsanların, e, engelli insanların e, ben insan kaynakları uzmanı olamam, o presentable e, kriterinden dolayı düşüncesinin yıkılması için güzel bir örnek teşkil ediyorsunuz. Bunun, bundan, bunun için ben kendi adıma teşekkür ediyorum ve engelli camiası adına da teşekkür ediyorum.
Evet, çağ ilerliyor. İster istemez her geçen gün İ K'da tüm her şey yenileniyor. İlla ki ilk geçtiğimde çok güzel bir şirkette çalışıyorum. Hiç bastonumu dert etmediler ama ister istemez şunu da yapabilirlerdi öncesinde ya da sonrasında. Sen de herkes gibi e, topuklu ayakkabı giyeceksin, işte sen de şu dress koduna uyacaksın diyebilirlerdi. Ve böyle bir şey denildiği vakit ister istemez bazı yerlerde de o kurala ben de uymam gerekiyor. Onda da kuralı kendimize göre değiştiriyoruz. Evet, bir dress code belirlendi. Evet, bir topuklu ayakkabı giymek zorundayız. Ama ben e, diğer arkadaşım çivi topuk giydi, on santim topuk giydi diye e, ben de giymem gerekmiyor. Ben de kendime bunu çevirmem gerekiyor. Ve e, size bir e, örnek vermek istiyorum. Bir gün e, bir görüşmeciyi e, görüşmeye çağırdım. Güvenliğe kendisini almaya gittim. Dedi merhaba ben Ezgi, sizi görüşmeye alacağım. Böyle adam giderken sürekli bana bakıyor ve abla abla diye hitap ediyor. Biz kurumsal bir firmayız. Hani çok abla kelimesi de heyecanına veriyorum.
Evet.
Toplantı odasına oturttum. Ne zaman gelecek görüş bu müdür diyor. Ben elimdeki eşyaları koydum. Sekreterliğimi aldım. İşte buyurun beyefendi, şimdi sizinle görüşme yapabiliriz dedim. Böyle adam kaldı. <laughs> Nasıl ya, deminden beri abla diye göz ucuyla küçümsediğim engelli insan mı benle görüşmeye girecek gibisinden bir afalladı ve görüşmenin sonunda biz şöyle kalktık. Ezgi Hanım, size güveniyorum, haber bekliyorum. <laughs> Yani ne değişti? İşte buradaki değişen tek şey, evet biz görselimizle karşılaşıyoruz. Bu Türkiye'de her yerde böyle görselimizle karşılaşıyoruz. Ama konuştum mu anlayabiliyoruz bence birbirimizi.
Evet. Şimdi bir sonraki soruyu erkenden cevapladınız. Ama ben yine de sormak istiyorum. Şimdi dedik ya toplumda bir önyargı var ve onun aşılması lazım. E, bunun için iki tarafa da çeşitli roller düşüyor. E, Engelli dostlarımıza, engelli e, toplumun içinde var olan, e, var olmaya çalışan engellilere ne önerirsiniz bu ön yargının ortadan kalkması için?
Tabii ki ben bir psikolog değilim, bir e, doktor değilim, bir e, yüzde yüz öneride bulunamam. Ama ben otuz iki senedir engelli biriyim ve e, nasıl anlatayım, böyle otuz iki senemin ilk yirmi senesi isyanla ama sessiz isyan. Herkese o la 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 her şey çok güzel deyip eve gidip bana engelli dediler diye ağlayarak geçti. Ondan sonra yirmiden sonraki iki sene cidden ben engelli miyim ya deyip böyle kabuğuma çekilerek omuzlarım eriyerek geçti. Sonra agresif bir kişilik oldum. Sürekli engellisin, sen engellisin. Sürekli bir sert cevap veriyorum. Ve sonunda yirmi beşte, yirmi altıda, yirmi yedide şu oturdu kafamda. Ben artık kabul ettim. Yaş bu oldu, sen engellisin, senin bacağın böyle, senin kolun şöyle. Ezgi'cim sen böylesin. Ve kendimi böyle bedenen kabul ettikten sonra e ben dengesiz yürüyorum. Daha kolay yürümem lazım çünkü ister istemez bir kaldırımdan inerken bir desteğe ihtiyacım oluyor ve her zaman da her yerde insanları göremiyor da olabilirim. Ben insanların yattığı vakitte o kaldırımdan inmek istiyor olabilirim. Ve kendimce kendimi önce bedenen kabul ettim. Sonra bana yardımcı olan unsuru şey yaptım ve hala yüzde yüz engelimi kabul etmiş değilim. Hala çok utanıyorum dede bastonu gibi baston kullandığım için. Bir sefer de dedim ki bu bastonu boyayayım. <laughs> Çünkü ben neşeli bir karakterim. E, o bastonu boyadım. Sonra da insanlara biliyor musun ben engelliyim. E, ben düşebilirim her an. E, ben yürürken konuşamam. Esnerken yürüyemem. Ben bunları açıkça söylediğimde bir baktım ki aslında söylememizi istiyor. Bir gün apartmandan ekmek aldım, apartmanıma doğru ilerliyorum. Bir tane abla böyle bir herhalde bir dakika falan beni izledi. Ben tam apartmanın o kapısını açtığımda dedi ki bir şeye ihtiyacım var mı, yanlış anlama lütfen dedi.
Yok dedim, buyurun beraber geçelim. Ya dedi, çözemedim dedi. Sarhoş musunuz? Ya da bacağınız mı ağrıyor? Ama müdahil mi olsam olmasam mı tam bilemedim dedi ve gidemedim de sizi bırakıp dedi. Yani ve ben hemen o kadına çok iyi yapmışsınız, evet. Çünkü bazı arkadaşlarımız da hemen yardım edilmesini istemiyor. Kadınla konuştuğumda, aa ben bu hastalığı ilk defa duydum, engelliye bakış açım değişti. Yani ben engelli arkadaşlarıma sadece şunu önerebilirim. Kendimizi kabul edeceğimiz bir gün, zaman, yaş gelecek. O kabul ettiğimiz yaş geldikten sonra bastonumuzla, tekerlekli sandalyemizle, walker'ımızla kendimizi kabul edip ben buyum, biliyor musun? Ben buyum deyip hayata güzel bakmaya başlayacağız. Ama o zaman ne zaman gelir bilmiyorum. Benimki biraz uzun sürdü. Ben hani hep dışarıdan beni tanıyan insanlara sorsanız ben beşinci sınıfta da böyleydim. E, iş hayatına ilk başladığımda da böyleydi. Ama bu hep taklitti.
Evet.
E, sen bana bir tane bir şey söylesem ben kafamın içinde ben engelliyim ya o yüzden söyledi kesin deyip bunu büyütüyorum. Ama sana hiç yansıtmıyorum.
Evet.
Bu taklidi çok uzun süre yaptım. Hatta S C A kardeşlere video çekmeye başladığımda da bu taklidi yapıyordum. Ama ne zaman artık ben böyleyim, benim ayaklarım böyle, benim konuşmam böyle, ben bastonla yürüyorum. Bunu tam e, tikledikten sonra hayat çok güzel. Engelini aşıyorsun.
O zaman şöyle diyebiliriz galiba. Önce kabullenmek engelli dostlarımıza.
Evet.
Sonra açık olmak. Ee, e, isteklerini, ihtiyaçlarını, düşüncelerini, duygularını açıkça ifade etmek.
Evet.
Çünkü toplumda e, bilmediğinden belki bir önyargı oluşturuyor ve o doğrultuda ilerliyor.
Evet.
Açık olmak e, birçok şeyi e, çok hızlı bir şekilde çözecek.
Kesinlikle öyle. Ben öyle, yani benim serüvenim en azından öyle.
Evet. Şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Ee, çok keyifli bir sohbet oldu. Teşekkür ederim. Ee, zaman ayırdınız.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ee, ta kalktınız, buralara kadar geldiniz. Kapatmadan önce e, eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz S C A ile ilgili olabilir. E, genel konuştuklarımız konuyla, konularla alakalı olabilir. Eklemek istediklerinizi de alırsak seviniriz.
Öncelikle buraya davet ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Ee, Topluma bir şey söylemek tabii ki istiyorum. <laughs> Ee, spinoserebeller ataksi. Bu hastalık hem doğuştan hem sonradan edinilebiliyor. Evet, ben doğuştan yakalandım abimle bu hastalığa ve ister istemez kendi standartlarımı kendim belirledim. Hiç koşmadığım için koşmanın e, yet- koşma duygusu bende bir şey ifade etmiyor. Koşmadım diye hiç dertlenmiyorum. Ama bu hastalık sonradan da edinildiği için ister istemez belli bir yaşa kadar belli bir e, standartlarda yaşamış bir insan birden engelli olup S C A'lı olup koşamadığında, yürümesi kötülendiğinde, e, konuşması yavaşladığında ister istemez e, bir tık psikolojik bir savaş yaşıyor. Gelin bu hastalığı baştan fark edelim. Hepimizin bu hastalığa yakalanma ihtimali var. Yani e, burada tabii ki bize de engelli olarak da e, görev düşüyor. E, karşı tarafta engelsiz arkadaşlarımıza da iş düşüyor. Hep birlikte bir olursak, kendimizi net bir şekilde e, anlatırsak bence bu dünya toplum çok güzel yaşanır bir yer olur diye düşünüyorum.
<laughs> Umarım hepimizin dileği de bu yönde zaten. Tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Programımızın bugün de sonuna geldik. Engelsiz Buluşma bu haftada çok değerli bir konuğu ağırladı ve değerli bir konuda önemli e, maddelerin altını çizdi. Bir sonraki programda yine önemli bir konu ve konukla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.